Peki şekilcilik demişken eşin sporcu.
Hı hı.
Giyimine, görüntüsüne, her şeyine önem veriyor. Sen de aynı şekilde.
Benden daha çok önem veriyor vallahi.
Peki mesela çok kaslı sever misin Alparslan'ı?
Ay yok, hiç sevmem.
Ha? Şöyle kasları şişirmiş.
Buldoglar gibi öyle.
<laughs> Yapma.
Benim buldog... Hele kadına hiç yakıştırmıyorum. Şöyle duruyorlar ya öyle. Benim Bulldog Elizabeth gibi.
<laughs> Buldog çünkü 5 tane köpeği var. Değil mi?
Ben çok kası. Kası nasıl seviyorum biliyor musun?
Nasıl?
Fight Club'da Brad Pitt vardı ya.
Evet.
Zayıf kaslı.
Ha.
Böyle.
Varla yok arası şöyle değil mi?
Ha, var. Hani kası var ama zayıf.
Evet.
Böyle değil yani.
Böyle bazıları o kadar şişiyor ki
Tamam, şimdi ekrana
Ha.
yürüyemiyor, börek gibi, fırındaki börek gibi.
hiç anlatmana gerek yok.
Şey basmaktan.
Fotoğraf karesi gelsin. Oyuncu Kaan Yıldırım Hande Erçel'le ilişkisi sonrası büyük bir değişim geçirdi. Uzun zamandır spor salonundan çıkmıyor. Hande Erçel'in eski aşkı Kerem Bürsin gibi o da bayağı bir kaslandı. Özellikle şu fotoğraf, bu fotoğraf iki karede diyelim aslında. Kaslar epey ortada.
Benim aklıma direkt, kusura bakmasınlar, direkt ve direkt Kerem Bürsin geldi.
Kerem mi? Evet.
Çünkü Kerem Bürsin'in Hande Erçel'le aşk yaşadığı dönemde zaten spora çok düşkün ve meraklı. Sürekli böyle kareler paylaşıyordu. Şimdi Hande Erçel Kaan Yıldırım'la aşk yaşıyor. Şimdi Kaan Yıldırım böyle kareler paylaşmaya başladı.
Bazıları kaslı sever.
Hande etkisi o zaman diyebiliriz buna.
Evet. Ya bu paylaşım yapmadan önce az çok gelecek yorumları da tahmin etmiyorlar mı? Çünkü böyle karşılaştırma yaptığın zaman da içerliyorlar, darılıyorlar, küsüyorlar ama sosyal medyada böyle bir şey tabii.
Evet. Beni niye şey yaptın diye değil mi?
Ve Hande Erçel bu anlamda kuralı bozmadı. Çünkü Kerem Bürsin'le aşklarının ortaya çıktığı ilk tatilleri sponsorluydu. Maldiv adalarına gitmişlerdi.
Oh.
Ve bu kareden sonra da aşklarını ilan etmişlerdi ve bu lüks tatilde onlara bedava gelmişti. Çünkü neden? Hande Erçel'in milyonlarca takipçisi olduğu bir Instagram hesabı var. Ve Hande Erçel şimdi de yeni sevgilisi Kaan Yıldırım'la birlikte Mikonos'ta geceliği 15.000 TL olan bir otelle anlaştı. Bu kez de Kaan Yıldırım'la ücretsiz tatil yapacak. Hatırlatalım, Hande Erçel takipçisi en yüksek olan ünlüler arasında 27.7 milyon takipçisi var. Gözlerden uzak tatil yapmayı seviyorlar ama otelin yerini etiketleyecekleri için ücretsiz tatilde az çok bir şekilde belli olacak.
Hande,
Ay nereye kaçıyorlar? Mikonos Türk dolu. Yunan'dan çok
Evet.
yani oradan kesin bir fotoğraf karesi
Türk var orada.
Evet.
gelir. Hande eskiden sosyal medyada bu kadar işbirlikleri, bu kadar reklam yapmazdı. Bence kardeşinin, ablasının Gamze'nin etkisi diyelim. Çünkü Hande dizilerden bölüm başına 60-70 bin lira alırken ablası Gamze oturduğu yerden bir post başına 70-80 bin lira kazanıyordu.
Daha çok kazanıyordur. 30. Evet, evet bence de. Bal tutan parmağını yalar. Yani seni de davet etseler gitmez misin? Şimdi git. Tabii herkes gider. Şimdi seni güzel bir otele davet ediyorlar.
Geceliği 15 bin lira, 10 gün gel kal diyor.
Herkes gider. 15 diye büyütüyorsun da artık 1000 euro hani. Artık hani.
Bize çok 15. Bize öyle
Vallahi
Çok yani.
maalesef.
15 geliyor hala bana.
Bize çok, bize hala çok. Ama öyle hani aslında <laughs> değil, neyse.
Normal diyorsun.
Ama Kerem Bürsin'le gittikleri Maldiv tatillerinde o otelin gecelik fiyatı daha yüksekti.
İnşallah ekonomimiz bir gün normale dönecek, inanıyorum.
Sanki öyle bir şey hatırlıyorum.
Aynı. Ha doğru, daha yüksekti.
Daha bungalov evlerde falan kalmışlardı.
Evet.
Daha pahalı bir yerde.
Neydi? Doğru.
Hatta Hande Erçel ve Kerem Bürsin'den sonra birçok kişi gitti oraya.
40 bin miydi? 60 mıydı?
Bir Maldiv turu oldu.
Çok kişi. Hep böyle takipçisi yüksek insanları
Tabii.
Ay ben çok sıkıldım, gittim bungalov.
götürüyorlar.
Biz bir hafta ödeyip 4 gün sonra kaçtık. Biz çok sıkıldık. Ay
Bir
Neden sıkıldın?
sıkıldım.
hafta ödeme yaptın, 4 gün, 3 günü bıraktın.
Tabii daha ilk yeni tanışıyorduk Alparslan'la 8 sene önce. İlk tanıştık. Şubat'ta tanıştık. Mayıs'ta dedik gidelim.
Hem de cicim günlerinde.
Ay çok sıkıldık biz.
Sürekli deniz, güneş, yat kalk.
Ay üf, kalk da yat kalk deniz sabah. Üf. Hiç benlik değil zaten, bana bastılar. Koreli çiftler vardı. Ay bir şey söyleyeyim gülün.
Hadi.
Şimdi tabii biz yani karı koca Alparslan genç, ben zaten durduğum yerde sıkılıyorum. Devamlı yat deniz, kalk deniz, yat deniz, kalk deniz. Darlandım. Sabah kahvaltıda ıstakoz getiriyorlar. Ben Malatyalı, o Ardahanlı, biz kahvaltıda ıstakoz mu yiyeceğiz? Yani Alparslan yandan bakıyor, ben buradan bakıyorum.
Bir Malatya peyniri.
Aç kaldık <laughs> neyse. Ondan sonra plaja iniyoruz tın tın tın. Hadi böyle yani bungalovda suya atla, suya atla, suya atla. Sıkılıyor devam. O beni gördü, ben onu gördük. Sıkıldık devamlı. Bir defa tost balığımız vardı, aynı saatte geliyordu her gün. Dedik hadi plaja inelim.
O da oranın çalışanı gibi.
Plaja indik. Sonra devamlı orada.
Ebru geliyor, bir kapayım şunu.
Sonra Maldiv'de hep Koreli çiftler var. Şimdi adam kız kirazlı mayo giymiş, kocası da kirazlı şort giymiş. Ama bakıyoruz biri ananaslı giymiş, biri ki... Dedim ki bunlar niye hep böyle aynı? Meğersem Kore'de balayında bu şeymiş, mecbur balayı çifti aynı giyinmek zorundaymış.
Ha.
Yani kızın ananaslıysa mayo şeyi bir kez öyle satılıyormuş zaten.
Ha.
Adam da ananaslı şort giyiyor ama öyle komiklerdi ki.
Balayı konsepti.
Bizim Türkler gibi devamlı foto foto foto, ellerinde fotoğraf makinesi birbirlerini, adam devamlı kadını çekiyor, kadın böyle fıtı fıtı. Yani Maldiv benlik bir şey değil. Böyle hani gerçekten dinlenmeye gidensen evet ama yani yat yat yat.
Peki Bodrum?
Mahvettim Maldiv'i.
Bodrum <laughs> soğuttu.
Ne anlarım ben Pötürgeli Maldiv'den zaten. Benim neyime Maldiv yani, benim anca Bodrum paklar.
Sen Bodrum'u seviyorsun.
Benim çocukluğumdan beri yazlığımız var bizim Bodrum'da. Yani şimdi adada yapacak bir şey yok. Akşam 9'dan sonra gıy gıy akşam yemeği, gıy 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 müzik çalıyor. Sonra odana gidiyorsun 9'da. <laughs>
Senden de gıy gıy yaparken ne romantizm beklenir ya, sıfır.
Yani 9'dan sonra hiç. Yani 9'dan sonra kalıyor baş başa. Tamam hadi okey. Sonra yine kaldım baş başa.
Şimdi bak Bodrum'da fiyatları duyunca bir kez daha düşüneceksin.
Geçmiyor. Aa biliyorum kardeşim söylüyor bana tavuk döner 90 TL diyor.
Bodrum'a tatile gitmek isteyenlere dev hizmet Takvim Gazetesi'nden geldi.
<laughs> Ya. Gerçekten.
Ufuk Özcan hazırlamış haberi de.
Hakikaten.
Lahmacun yemek istiyorsanız fiyat 195 lira.
Öyledir vallahi.
Bir de etsiz lahmacun var.
Tövbe.
Şimdi diyeceksin ki etsiz lahmacun olunca o da herhalde 95 lira diyeceksiniz.
Siz ne be?
Hayır, o da 175 lira. Ayranın fiyatı, bir bardak ayranın fiyatı 95 lira. Plajın fiyatı 1500 lira giriş ücreti.
Abi biz Afrika kabilesi gibiyiz. Biz demek ki çoluk çocuk bir yere gitsin.
Bir kola <laughs> sen bittin.
<laughs> Allah Allah.
Bütün parayı bırakıyorsun oraya.
Bakar mısın fiyatlara yani ya?
Yazlıkçılar var ya öyle Allah Allah üç çocuk.
İnanılır gibi değil yani.
<laughs> İçeri bir girişimiz var bir de çıkışımız.
Evet, bir kutu kolanın fiyatı da 120 lira.
Korkunç fiyatlar.
Fiyatlar yine el yakıyor.
Gerçekten.
Şu etsiz lahmacun ne yapıyor?
Bizim evimiz var. Evde yer içer, akşam dondurmaya çıkarız biz.
O vejeteryanlar için herhalde.
Vejetaryen kabağı, domatesi, soğanı sarıyor veriyor
Aynen.
Evet.
herhalde. Bir top dondurma da
Hiçbir şey yok.
Ama size bir şey söyleyeyim mi? Bayramda bir arandım. Dedim ki çoluk çocuk hani alanı bir hani bir Antalya'ya gideyim. Hani orada daha çok böyle çocuklar kids club falan oluyor ya, çocuklar eğlensin. Size yemin ederim indirimli hali hani paylaştığın için, tanıdık olduğun için daha indirimli verdiler. 4 geceye minimum 100 milyarın altında fiyat veren Antalya'da otel olmadı. Size yemin ediyorum.
Antalya'da. Ki Antalya'da ya daha
Göstereyim. Şimdi
Sen
ekonomik bir yer.
göstereyim size.
ünlüsün diye bir de sana sosyal medya indirimi de yaptılar paylaşırsın diye.
Yani tabii sosyal medya %10, %20 indirim yapıyorlar sonuç olarak, hani bunu oteller yapıyorlar. Hani paylaşıyorsun ya. Size yemin ediyorum 4 geceye 100 binin altında fiyat veren Antalya'da 5 yıldızlı otel olmadı. Bak göstereyim şimdi size.
Ki Antalya daha ekonomik bir yerdir
Evet.
Düşün. Ha, uçak içinde değil.
yıllarca.
Uçak dahil değil. Ha, öğle yemeğin de dahil değil.
Ekstralar falan da dahil değil.
Ekstranda sabah ve akşam yemeğin. 100 bin.
Şimdi zaten
Dedim ki Alparslan otur aşağı. Yani
laf...
Sadece Bodrum'u konuşmayacağız o zaman, Antalya'yı da konuşacağız.
gidiyoruz dedim. Heh.
Tabii.
Tabii yani dedim ki yok oturalım.
Çeşme gelecek daha.
Tabii yani korkunç bu sene gerçekten ve yer yok. Ha bunu da söyleyeyim yani gerçekten yani parası olmayanın Allah yardım etsin hiçbir zaman olmayana olan oluyor. Yani otelde diyor ki Ebru Hanım 3 odam kaldı, 2 odam kaldı, hani çabuk haber verin.
O zaman Ebru şöyle, çoluk çocuk bir Bodrum bir Çeşme yapmak isteyen ve hayır neredeyse bir otomobil fiyatı bazı yerlerde ev fiyatını harcayıp gelecek.
Bir hafta 150 bin. Çok rahat. Bak ben başıma gelen göstereceğim kapandıktan sonra size yazılan mesajı 100 bin.
Ne yaptın?
4 gece.
Gitmek, o mesajı bence burada gösterelim.
Dedim yok göster, otelin ismi yazıyor, göstermeyelim.
Yayında gösterelim. Kapatırsın.
Yani Alparslan dedim otur aşağı. Bir ay sonra dedim yazlığa gidiyoruz.
Evet.
Yani otur aşağı ölmüyoruz dedim 4 gün.
Peki
Ben boyum kısalmadı Antalya'ya gitmedim diye bayramda oturdum evimde yani. Günah. Günah.
herkes kendine göre ekonomik kısıtlamalara başladı. Tasarruflar yapıyor. Sen ne yaptın bu süreçte diye soralım. Cevabı reklamlardan sonra alalım.
Okey.
Reklamlar.